Just hear those sleigh bells jingling, ring, tingle, tingling too. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Outside the snow is falling and friends are calling.
Soğuk bir Londra akşamüstünden size merhaba diyorum. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Şu anda Knightsbridge'de Harrods mağazasının önündeyiz. Harrods mağazası Londra'ya markasını vurmuş mağazalardan bir tanesi. İngiltere'ye her gelen muhakkak ve muhakkak Harrods'a uğrar ve Harrods'tan yeşil torbayla çıkmaya çalışır. Eminim ki siz de görmüşsünüzdür, Londra'ya her gelenin ışıklı bir Harrods önünde resmi var. Şu anda 5000 tane markanın ürünlerini satıyor. Kıyafetten tutun, aksesuarlar, saatler, mücevherler, çantalar, ayakkabılar, ne ararsanız var. Ve hatta alt katta bir yiyecek reyonu var. O yiyecek reyonunda en çok sevdiğim bölüm çikolata bölümü, çikolata ve şekerlemeler. Sanki 5 pastane kadar büyük bir bölüm ayırmışlar ona. Muhteşem bir yer. En üst çatı katında arıcılık yapmaya başlamışlar. Kendi ballarını da satıyorlar. Fakat bu sene nasıl acaba Harrods? Harrods yine süslemelerini yapmış ama şanssızlık eseri Tier 4 ilan edilince her yer gibi Harrods da kapandı. Biz vitrinlerde ne var diye baktık. Prada muhteşem bir vitrin yapmış. Onun dışındaki bütün vitrinler kapalıydı. Şurada çok tatlı, hemen arkamda göreceksiniz. Çok tatlı ve çok tatlı bir patisserie var, coffee shop var. Onu göstermek istiyorum. Pembiş pembiş, çok şirin bir yer.
İyi akşamlar diliyorum. Gündüz çekimimizi bitirdikten sonra birazcık eve gidip dinlendim. Çünkü hava çok soğuktu. Şu anda biraz ılımış gözüküyor. Akşam çekimi için geldim. Çünkü size özellikle bu videoda akşam ışıklarını, ışıklandırmaları göstermek istiyorum. Gündüz maalesef bunların hiçbirisi görünürde yoktu. Şimdi Oxford Street'in arkasında arabamızı park ettik ve Selfridges'in önünden ışıklara baka baka yürüyeceğiz. Ana cadde Oxford Street'e, oradan Regent Street ve Piccadilly'ye doğru ineceğiz.
Evet, şimdi Piccadilly Circus'a, ya Oxford Circus'tan Piccadilly Circus'a doğru iniyoruz. Işıkları görüyorsunuz, süslerin ne kadar canlı olduğunu. Şu yürüdüğümüz cadde Regent Street. Sağlı sollu ışıklı mağazalar ve büyük mağazalar. Herkesin, Londra'ya gelen herkesin gezdiği, alışveriş yaptığı alanlardayız şu anda. Piccadilly Circus'a doğru yürüyelim. Evet, gündüz Harrods'ın karşısında göstermiş olduğum Cafe Concerto'nun Piccadilly Regent Street üzerindeki şubesini bulduk. Ve buradan kendimize makaron alıyoruz. Şimdi çikolatalı ve limonlu makaron alıyoruz. Yorucu geçen günün ardından videomu evde kapatmak üzere eve geldim. Çünkü çok üşümüştüm. Bu videomda sizlerle Kasım ayında başlayan, ocağın sonlarına kadar devam eden festival sezonu adı verdiğimiz bu dönem için yapılan hazırlıkları paylaşmak istedim. Normalde bu dönem oldukça coşkulu olur. Sizlerle paylaştığım görüntülerde sokaklar aslında hep dolu olurdu. Fakat bu sene biraz buruk geçti. Nerede buruk geçmedi ki zaten 2020? 2021 hepimize huzurlu gelir, sağlıklı ve uğurlu gelir, öyle diyelim. Videomu kapatmadan önce Kanalıma abone değilseniz abone olur musunuz diye hatırlatmak istiyorum. Eğer bildirimleri de açarsanız yeniden seyahat edene kadar Londra üzerinden yapacağım paylaşımlardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki videoma kadar sağlıkla kalın, mutlu olun diyorum.